Evet, bir tane arkadaş şey sordu. Bu kadar aptala laf anlatacak sabrı nereden elde ediyorsun? Var mı bir sırrı diye sordu bir arkadaş.
Росомаха.
Cevabımız sabit. Dut pekmezi. Dut pekmezi bulamazsanız harnup pekmezi de var. Heh, buldum reisi. Bak. Bak. Reis diyor ki, sen kimsin ki Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan öğrencilere, bu arada e, N D E ayrı yazılır hocam. Onu ben bir söyleyeyim. Öğretmenmiş kendisi. Fen bilgisi öğretmeni gerçi. Fenci olduğu için okey. Okey, oradan oradan saldıramayız. Okey, haklısın. Diyor ki, hey sen kimsin ki Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan öğrencilere aptal diyorsun? Herkes işine baksın. Alanın eğitim değilse eğitim hakkında konuşmaya hakkın yok diyor. Ben ne diyorum ki, uzmanları da çok dinliyordunuz ya sanki amına koyayım. Sonra diyor ki Samet Reis, sen YouTube'da video çekmeye devam et. Eğitim dediğin şey birikimsel bir süreçtir. Senin gibi anlık video çekme değil. Bir konuda konuşmak için o konuyu bilmen lazım. Eleştirmeyin her şeyi. Her şeyi de bitişik yazmış ama çok eğitimli. Ben de dedim ki Samet, ben YouTube videosu çekmiyorum. Neyse, sonra dedim ki Samet'e. Ee, dedim her şeyi geçtim, öğretmenmişsin. Bilirkişi olarak fikrini alalım güzel abim. Şu videonun ilkokul çocuklarına izletilmesi konusundaki uzman görüşün nedir diye soruyorum. Ve Mert abiye videoyu gönderiyorum.
Росомаха.
Evet arkadaşlar, buyurun. Sağ üstte görüyorsunuz, ilkokul dersi bu. T R T'de yayınlanıyor. Devletimizin, vatanımızın, milletimizin vergileriyle çalışan bir e, devlet kurumudur. Buyurun arkadaşlar, ilkokul çocuklarına izletilen video.
Kılıcı gökte parlar şekilde bin yüz altmış dokuzda Kahire'ye girdi. Emir Zengi'nin verdiği icazetle Mısır'da yönetimi devralan Fatimi Veziri Şahver, Haçlılarla işbirliği yaptığı ortaya çıkınca Kahire'de idam edildi.
Hoş diye kesti amına koyayım.
Abbasilere düşman Haşhaşin lideri Hasan Sabbah, fedailerinden birisine Selahaddin'in infaz emrini verdi.
Ya S F X de çok iyi, sound efektler de çok iyi. Keserken hoş diye sesi geliyor ha.
Fedai bir sabah namazında belinden hançerini çıkartarak Selahaddin'e saldırdı. Ancak sultan fedaiyi kendi hançeriyle devirdi.
Hop. Horş.
Bir kervanına saldırınca Selahaddin ordusunu Kudüs'ün fethi için yola çıkardı. bin yüz seksen yedide Tiberya Gölü'nün yanında Eyyubi zaferiyle biten savaşın sonunda tek idam edilen tapınakçıların lideri Rene.
Росомаха.
Arkadaşlar bakın bir dakikalık videoda iki kelle uçtu. Bir tane Hasan Sabbah asasini böğründen kesildi. Bir dakikalık video içinde bak bu. Harç diye kafalar uçuyor amına koyayım. Sağ üstteki ilkokul ibaresine tekrar bir ee, dikkat çekmek istiyorum. Neyse e, öğretmen reise bunu sordum. Öğretmen reis de diyor ki çok saçma bir video. İlkokul çağına bunu izletemezler. Selahattin Eyyubi iyi. E, Selahattin Eyyubi ne yapacak çocuklar? E, bu kadar ayrıntı üniversite içinde sadece. Bu eleştirinde haklısın. E tamam onu diyorum işte. İlkokul çocuğuna kafa kesme videosu izletilmemesi gerektiğini söylemek için pedagoji major mu olmak gerekiyor?
Росомаха.
Demişim ben de. Araştırdım biraz. Ders olarak verilmemiş. Reklam arasında yayınlanmış. Yine de bunu D ayrı bu arada. Sayın hocam. D ayrı hocam. Bunu yapmamaları lazım. Soruşturma başlatılmış bu konu hakkında. Halkında. Hakkında. Ee, evet. Arada gösterilmiş. İki ders arasında gösterilen bir video bu arada bu. Ee, o konuyla ilgili bir şey yok. Ya bir de e, şey linçi de çok yiyorum. Lan senin diyor yayınında diyor sen küfür etmiyor mu sen yayınında? Abi tamam da abi ben individuel bir kişisel bir içerik üreticisiyim. Yayınımın girişinde yazıyor ki on sekizden büyük değilse girme yaşın. Yazıyor, girişte yazıyor. Bu bir. İkincisi e, ben bir devlet kurumu değilim abi. Ben devlet kurumu değilim. Benim böyle yükümlülüklerim yok. Yani ben ben çocukları korumak için kendim elimde bulunan mekanizmalarla elimden geleni yapıyorum. Yani ne yapıyorum? Çocuksan girme diyorum. Ailelere izletmeyin diyorum. Milyon kere de söyledim. Benim kendi çocuğum olsa kendimi izlettirmem çocuğuma şu anda. on üç yaşından küçükler beni izlememeli bence. Yine de kelle kesmiyoruz yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bu ad hominemdir arkadaşlar. Yani konunun benimle alakası yok. Ben bir devlet kurumunu eleştiriyorum. Sen gelmişsin bir kişiyi eleştiriyorsun. Eleştirmiyorsun da. Saldırıyorsun bana. Benimle ne alakası var? Geri zekalı. Geri zekalı. Ben devlet kurumunu eleştiremeyeceksem vatandaş olarak asayım kendimi şurada tuvalet kağıdıyla ya. Şöyle tuvalet kağıdını sarayım boynuma asayım reis. Bu ne amına koyayım? Allah Allah. Hala bu konumu sıkmadım artık. Sıkmadı amına koyayım. Amcık pezevenk. İki gündür linçi sen yiyorsun sanki. Sıkmadı. Sıkmadı. Benim kafamda da bu var. Allah Allah ya. Yaşı on iki buçuk olanlar siktir olsun gitsin. Allah Allah ya. Yoruldum ya. Küfretme abi, dokuz yaşımızdayız. Evet. Bu yani böyle tiplerle uğraşıyorum.
O videoyu hazırlayanın amına koyayım. Hasan Sabbah öldükten on dört yıl sonra Selahattin doğdu. Harbiden mi lan? Ben tarihçi değilim. Bu bilgi doğruysa bu bilgi doğruysa baya e, top on anime fights yani şu anda baya yazılmış bir anime sahnesi izledik o <laughs> zaman biz. <laughs> Baya hani tarihsel gerçekliği de yoksa o zaman niye böyle bir şey niye genel olarak var ki yani? Bu doğruysa oha be abi. Yani tamam. Ee, tamam. Ya ben buna en fazla tamam derim abi. Bu şi- par- herhalde e, herhalde Orta Doğu Sinematik Universe'ün e, paralel evrende geçen bir versiyonuydu bu. Sinematik Universe oldu şu anda. Eğitim sistemi üstünde ne değişiklik yapılacağını konuşuruz. Eğer istersen gelip detayları anlatabilirim. Feedback lazım öğrencilerden. Ben sana öğrenci feedback'i vereyim kardeşim. Balıkla maymunu aynı sınava sokuyorlar. Balığa da zıpla diyor, maymuna da zıpla diyor. Ben Ahmet abi ben ne yapacağım? Balıkla maymun aynı sınavda ya.
Росомаха.
Bana ne abi? Hiç gelip bir şey anlatma. Ciddi konulara girmiyorum artık. Sikimde değil.